Selamünaleyküm arkadaşlar. Emine'nin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle daha önce çekmiş olduğum videolarımda Dilaver Selvi abimizin, Doktor Dilaver Selvi, hatta doçent doktor bildiğim kadarıyla. Evet, doçent doktor Dilaver Selvi abimizin bizler için hazırlamış olduğu çok güzel tasavvuf bilgilerini bizlere aktarıyor. Ben de sizlere şimdi bugün Kur'an sufilikten nasıl bahseder? Bunu okumak istiyorum inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bazı insanlar vardır. Kur'an sufilikten nasıl bahseder? Bazı insanlar vardır, duyduğu her meselenin Kur'an ve sünnette geçip geçmediğini sorar. Onlar da anlatılmayan her şeyi dinin dışında sayar. Bu yaklaşım ilmi yetersizlikten kaynaklanır. Tasavvufun manasını ve muhtevasını iyice incelemeden onu tenkit edenler ise ilkin şu soruyu sorarlar. Sufi, şeyh, tasavvuf gibi kelimeler Kur'an ve sünnette geçiyor mu? Geçiyorsa göster. Geçmiyorsa bunlar niye kullanılıyor? Onları dine ait bir kavram gibi göstermek doğru mu? Bu soruların cevabını anlamak için şu çok önemli. Azıcık dini ilmi ve biraz insafı olan kimse bilir ki Kur'an-ı Kerim hayatımız süresince kullandığımız bütün isim ve terimlerin bir arada toplandığı ansiklopedi değildir. Kur'an bir hidayet ve hakikat kitabıdır. Onda salihlerin ismi değil, sıfatları anlatılır. Kalbini Kur'an'ın emir ve yasaklarını açabilen ve ona inanan her mümin için Kur'an'da bir ilim ve edep mevcuttur. Ondaki ilim ve edebi ancak Allah'a dost olanlar alır. Kur'an müminler için bir zikir sebebi ve şifa kaynağıdır. İçinde güzel ahlak anlatılmış ve müminler ona davet edilmiştir. Ayrıca kötü sıfat ve ahlaklar zikredilip herkes onlardan sakındırılmıştır. Kur'an kendisiyle yüce Allah'a ibadet eden bir kitaptır. Onunla hareket yönü belirlenir ve Cenab-ı Hakk'a gidilir.
Sünnet, Hz. Muhammed Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat hayatında Kur'an-ı Hakim'in uygulamış ve yaşamış şeklidir. Yaşanmış şeklidir. Kur'an, Cenab-ı Hakk'ın yeryüzüne emanet ettiği her şeyi ölçecek en hassas bir teraziye benzer. Sünnet bu terazinin göstergesidir. Bir mihenk taşıdır. Her meslek ve mesele onlarla ölçülüp değerlendirilir. Bu değerlendirmede güzel sıfatlarını alanlar güzel, çirkin hükmünü giyenler çirkindir. O halde bize gereken bir şeyin ismini değil, o ismi taşıyanların sıfatlarını Kur'an ve sünnette aramak ve onları verdiği nota bakmaktır. Şimdi sorunun cevabına gelelim. Evet, sufi ve tasavvuf kelimeleri Kur'an ve sünnette geçmiyor. Ancak gerçek sufilerin sahip olduğu bütün ilim, hal ve ahlak Kur'an ve sünnette ya açıkça zikrediliyor veya işaret ediliyor. Aynı zamanda bunlar duruma göre her mümine ya emir veya teşvik veyahut tavsiye ediliyor. Kısaca sufiliğin iç yüzü ilahi aşk, dış yüzü de güzel ahlaktır. Tasavvuf kamil bir mürşit rehberliğinde ve onun nezaretinde terbiye almaktır. Bu terbiyenin sonu da olgun bir insan olmaktır. Bu olgun insana Allah adamı, Nicalullah denir. Tasavvuf, dünya adamını Allah adamı yapma sanatıdır. Tasavvuf, kalbi fani şeylerden çözüp yüce Allah'a bağlamaktır. Tasavvuf, aslını tanımış, benlik engelini aşmış, nefsini ıslah etmiş, ilahi sevgiyle tatlanmış, kalbi hür, gönlü Allah ile huzur bulmuş güzel insan yetiştirmektir. Tasavvufun ne olduğunu anlamak ve bu konuda bir hüküm vermek için önce Kur'an ve sünneti iyice incelemek gerekir. Sonra tasavvufun kurucuları olan sufi mürşitleri tanımak gerekir. Onların eserlerinde tasavvufun ne olduğu, neye dayandığı ve neyi hedeflediği yeterince anlatılmıştır. Bunlardan daha önemlisi kamil bir mürşidin nezareti altında manevi terbiyeye girmektir. Bu olmadan tasavvuf ancak kelimelerle tarif edilmiş olur. Hakikatiyle anlatılmış, anlaşılmış olmaz. Mesleğiniz nedir diye soranlara veliler, mürşitler de şu cevabı verirler. Gel, gir, gör, tat ve anla.
Tasavvuf tadılır ve anlaşılırsa kişi o zaman taklitten kurtulur. Bu halin adı ise tahkik olur. Artık başkasının sözünü sadece nakletmek değil, kendi müşahedesini anlamak önemlidir. İnançlar dilek ve temenni olmaktan çıkar. Yaşanan bir hayat olur. Bu devirde kamil mürşitler, Rabbani alimler ve gerçek veliler kalmadı. Bulunması da imkansız dememeli. Şu iyi bilinmelidir. Kıyamete kadar ilahi hükümleri ayakta tutacak ve onu yayacak bir topluluk bu ümmetin içinden hiç eksik olmayacaktır. Cemiyet halinde bu emanete sahip çıkılamasa da ilahi bir yardım ve destekle bazı veliler Kur'an ve sünnetin hükümlerini uygulayacaklardır. Zira din yaşanarak anlaşılır ve yayılır. Yüce Allah bu dini özel himayesine almıştır. İslam dini her devirde ve her kesimde mevcut olan Allah dostları, peygamber aşıkları tarafından hakkıyla hep temsil edilecektir. Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem şu müjdeleri bunu gösterir. Ümmetimden bir topluluk kıyamete kadar Allah'ın emrini ayakta tutmaya devam ederler. Onları terk edenler ve bu topluluğa muhalif davrananlar onlara bir zarar veremez. Bu kıyamet emri gelinceye kadar devam eder. Onlar insanlara daima üstün gelirler. Ümmetimden her devirde sabikun, yani hayırlarda önderlik eden kimseler bulunur. Sabikunun kelime anlamı hayırlarda önderlik eden kimseler bulunur. Şüphesiz Allah Teala bu ümmet için her 100 senenin başında onlara dinlerini yenileyecek, kalpleri nifak ve gafletten, halleri biat ve masiyetten temizleyip kulları Allah'a sevk edecek kimseler gönderir. Demek ki Allah-u Teala ümmet için her 100 senenin başında onlara dinlerini yenileyecek, yani kalpleri nifak, gafletten, halleri bid'at ve masiyeden temizleyip kulları Allah'a sevk edecek kimseler gönderir. Büyük Arif Ebu Nasır Es-Serrac Kaddesallahu sürrühü bu konuda şu güzel tespiti yapar. Allah ve Resulü müminlere ait hangi sıfattan bahsetmişlerse o sıfatta sahip insanlar her devirde, her zaman bulunur. Yoksa bulunmayan ve bulunmayacak bir şeyden bahsedilmesi uygun olmaz.
Veliler hakkında bahsedilen hal ve sıfatlar da böyledir. Herhangi bir konu hakkında kesin ve doğru bilgi sahibi olmadan hüküm vermek yanlıştır. Olumsuz hükümlerde bu daha da önemlidir. Hele konu Allah Teala'nın halifesi ve Hazreti Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin varisi kamil bir insan olunca durum daha fazla önem kazanır. Bu konuda tasavvuf yolunun büyüklerinden Huciviri Kaddesallahu sirrühü 470-1077 yılları arasında yaşamış, şöyle buyurmuştur. Eğer tasavvufu inkar edenler sadece tasavvuf ve sufi kelimelerinin Kur'an'da bulunmadığını söylüyorlarsa bunda garip